Yakışıklı adammış.
Boy bir seksen yedi, kilo yetmiş sekiz. Teknik Üniversite Makine Fakültesi mezunu. İstanbul yetmiş beş kilo boks şampiyonu. Evli, bir çocuğu var. Kumar oynamaz, içki içmez, işine ve evine son derece bağlı.
Kumar oynamaz, içki içmez, karısından başkasına bakmaz. Ne biçim erkek bu? Hem de bu kadar yakışıklı üstelik. Karısından başka kadın tanımayan erkekler kolay yola gelir derler.
Bu işi bir becerirsen seni kürklere, mücevherlere boğarım. Düşün, ay sonlarında kasada bin beş yüz işçinin yevmiyesi toplanıyor. Bir milyondan fazla para eder bu. Kadınlığını kullanarak herifi elde etmeni istiyorum senden.
Merak etme. Elimden geleni yapacağım. Hoşuma gitti bu iş.
Geliyor.
Tanrı acıdı da sizi karşıma çıkardı.
Kimdi o adamlar, ne istiyorlardı sizden?
Korkuyorum. Ne olur bırakmayın beni.
Korkacak bir şey yok artık. Kendinize gelin.
Ah, bilemezsiniz. Bu şehirde yalnız başına yaşamanın zorluğunu bilemezsiniz.
Çekinmeyin, her şeyi anlatın bana. Belki de yardım edebilirim size.
Sahiden yardım eder misiniz bana? Derdimi anlatacak birine o kadar ihtiyacım var ki.
Gel.
Annemi küçük yaşta kaybettim. Babam emekli bir memur. Çalışmak, hayatımı kazanmak zorundayım. Bir gece kulübünde şarkı söylüyorum. Orada bir adam çıktı karşıma. Benimle evlenmek istiyordu. Ama görseniz babam yaşında. Tabii hemen reddettim. O gün bugündür peşimi bırakmıyor işte.
Neden polise başvurmadınız?
Korktum, ölümle tehdit ettiler. O kadar yalnızım ki... Ne olur, bu akşam olsun yalnız bırakmayın beni.
Peki, bırakmam. Üzülme artık.
Çok iyi bir insansınız.
Merhaba güzel adam.
Merhaba.
Bir içki ısmarlar mısın bana?
Ne istiyorsa verin.
Gitmişsinizdir diye o kadar korktum ki. Yalnız başıma nasıl giderdim eve?
Hemen çıkalım öyleyse.
Benimle bir yorgunluk kahvesi içerseniz çok sevinirim.
Teşekkür ederim, geç oldu.
Ya gene saldırmaya kalkarlarsa?
Kapıyı pencereyi sıkı sıkı kilitleyip yatarsınız. <laughs> Yarın size vakti daha bol bir muhafız bulmaya çalışacağım. İyi geceler.
Size de.